Alacaklar mı? Umarım alırlar. Millet bugün ben barıştan yanayım dedi. Ben huzurdan yanayım dedi. Ben demokrasiden yanayım dedi. Ben adaletten yanayım dedi. Öyle değil mi? İstanbul mesajını vermiştir. İstanbul bu işi noktalamıştır. Bundan sonrası için artık herkes ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. İşte böyle bir dönem olsun istiyoruz. Vatandaşımızın lehine olsun istiyoruz. Ben temenni ediyorum. Ama millet diyor ki ben emir veriyorum, emir. Millet emir verir. Bir kişi emir vermez, millet emir verir. Öyle değil mi? Millet talimat vermez. Millet emir verir, talimat verir. Bir kişi talimat vermez. Yöneticiler milletten talimat alır. Bir kişinin vesayet dönemi bugün itibariyle bitmiştir. Bitmiştir. Cumhuriyet ve demokrasi bugün itibariyle tam yol ileri demiştir. Millet her zaman kazanır demiştik. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Millet kazandı, kazandı, kazandı. Millet kazanmaya devam edecek. Çok daha güzel işlere, çok daha güzel günlere, çok daha güzel bir geleceğe koşacak. Yarın sabah hep birlikte yeni bir yelken açıyoruz. Yarın pırıl pırıl mis gibi bir bahar gününe uyanıyoruz. Mis gibi mis. İstanbul'un havası mis gibi değil mi? Yarın sabah içinize çekeceksiniz. Mis gibi demokrasi kokacak. İçinize çekeceksiniz. Mis gibi barış kokacak. İçinize çekeceksiniz. Mis gibi huzur kokacak.
Mis gibi kardeşlik kokacak. Mis gibi insanlık kokacak. Hep birlikte sevinçle, gururla, huzurla, anlayışla dolu çok güzel bir gün başlayacak yarın. Çok güzel. Sevgili hemşehrilerim, sevgili hemşehrilerim, 14 ilçe belediyemiz vardı biliyorsunuz. Onları söylemeyeceğim. Ama artık Beyoğlu bizimle. Bayrampaşa, Beykoz, Çatalca, Silivri, Çekmeköy, Eyüp Sultan, Sancaktepe, Tuzla, Şile, Üsküdar, şu anda rekabetin devam ettiği ilçelerimiz var. Evet, burada Fatih'te, Gazi Osman Paşa'da, Pendik'te devam eden rekabetin devam ettiği ilçeler var. Biz il başkanımla beraber karargaha, il başkanlığına gideceğiz ve sabaha kadar takip edeceğiz. Ama şunu söyleyeyim, biz yarın sabah kim seçilirse seçilsin 39'u da bu kardeşiniz için eşittir, eşit. Eşittir. Biz onların yaptığı ayrımcılığı yapmadık, yapmayız. Biz seçilene saygı duyarız. Sandıktan çıkanı emir kabul ederiz. Öyle değil mi? Biz demokrasi aşığıyız. Biz demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz. Öyle değil mi? Kolları sıvadım. Sizden enerjimi aldım. Size bir şey söyleyeyim mi? Değil atom karınca, bizi bu 5 yıllık yolculukta kimse geçemez. Kimse geçemez.
Bu seçimin o değerli sloganını, o değerli sloganını birazdan atacağız ama benim çilemi çeken eşime, çocuklarıma hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Gördün mü? Bulabildin mi?
Burada olmayan anneme, babama, bütün akrabalarıma teşekkür ediyorum. Çünkü onları bu hizmet döneminde